Hocam, öncelikle bize kendinizi tanımlayabilir misiniz? Abdurrahim Karademir kimdir?
Evet, ben bin dokuz yüz elli iki Aydın doğumluyum. Ee, ilk orta lise öğrenimi Aydın'da tamamladıktan sonra yüksek öğrenim için Bursa'ya gittim. Daha sonra yine Aydın'da e, iş hayatına başladım. İş hayatım folklor araştırmacılığıyla ve oradan e, konservatuar halk oyunları bölümüne öğretim görevlisi olarak e, geçişle devam etti. Ve e, iki bin on yedi yılında da konservatuardan emekli oldum. Türk halk oyunları ile ilgili saha çalışmaları ve bu yaptığım saha çalışmalarından e, halk oyunları repertuarına oyun kazandırmak, temsiller hazırlamak yaptığım hizmetlerden bazıları.
Zeybek ve Zeybeklik kültürü hakkında bize ne söyleyebilirsiniz?
Zeybek kültürü çok e, geniş e, bir alana yayılıyor Ege illeri ama merkezi e, Aydın, İzmir gibi de değerlendirebiliriz. Zeybeklerin yaşamını antik çağa dayandıran araştırmacılar var. E, Ama biz biliyoruz ki bunlar daha çok on dokuzuncu yüzyılda öne, ön plana çıkmış. Özellikle Osmanlı'nın yönetim bozukluğundan insanların haksızlığa uğradığı ve bu insanlar kendi haklarını kendileri arama sevdasına düşmüşler ve böylece küçük gruplar halinde yönetim karşıtı bir yaşam biçimi sürdürmüşler. Kendi gelenekleri var, özel kostümleri var, müzikleri var. Yani bir kültür oluşturmuşlar. Ama milli mücadele yıllarında özellikle Atatürk'ün başlattığı milli mücadeleye bağımsızlık yanlısı bir duruş sergilemişler. Ve bu milli mücadelede önemli roller üstlenmişler. Düzenli ordu kurulana kadar Yunan'a baskınlar düzenlemişler. Ve milli mücadelenin kazanılmasında, e, Türkiye'nin, Cumhuriyet'in kurulması ve temellerinin atılmasında önemli katkılar yap, e, yapmışlar. E, Zeybek ne demek? Akıllı, sağlam, anlayışlı e, bir insan. Türkçe bir sözlük, e, sözcük. Ve tüm Ege'de, e, Ege halkının hepsine Zeybek diyebiliriz. E, belirli bir e, kimliği var, yapısı var. Bir kere e, Ege illerinin e, yaşayan insanları çok farklı gruplardan da olsa şöyle bir e, karakter var. E, herkesi dinler ama kendisi karar ver ne yapacaksa böyle bir e, yapıla, yapısı var Ege insanının. Ayrıca tabii çok fazla uzun konuşmaz, ne yapacaksa kesin kararını hemen verir. Böyle bir e, örgütler diyelim. Bunların içerisinde öne çıkan efeler var, zeybekler var. E, Zeybek zaten bu kurumun tamamına verilen ad ama bunların liderlerine efe, e, diğerlerine kızan deniyor.
Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı'nda başlatmış olduğunuz bir proje var ve yıllarca süren bir proje, Sarı Zeybek Projesi. Bu projenin e, nasıl oluştuğundan e, ve gelişim aşamasından bize bahsedebilir misiniz?
Ee, aslında bazı öğrenciler e, benim herhalde davranış kalıplarımdan olsa gerek, biraz da önden bakıldığında o dönemde Atatürk'e benzeterek Atatürk Atatürk falan diyorlardı. Ee, hocalarımız da o gün bölüm başkanı Cengiz Aydın, Şahin Ünal yönetimdeler. Ee, rektör onları çağırmış. Demiş ki ben böyle bir gösteri istiyorum. Hocalar kararını vermiş ve rektöre söylemişler bile. Dediler ki sen Atatürk oluyorsun. Nasıl hocam? Dedim ya ben Atatürk'ü canlandıramam. Bu çok zor bir iş yani, ağır bir iş. Neyse ne dediysek de ikna edemedik. Böyle başladı serüven. Önce küçük bir gösteriydi. Balo e, sahnesini canlandırmıştık. E, daha sonra e, bu e, genişletildi. E, diğer arkadaşlarımızdan bir grup e, başka bir gösteri hazırladılar. E, Koyu Kırmızı diye. E, oradan da yola çıkarak ikisini birleştirip e, Atatürk'ün yurt gezilerini, devrimlerini anlatan e, bir e, gösteri hazırlandı kırk beş dakika. E, böylece e, o gösteri iki binli yılların başında olabilir ya da doksan dokuzlu yıllarda olabilir, tam olarak hatırlamıyorum. E, hala devam ediyor. Ben iki bin on yedide emekli ol-, oldum ama emekliliğimden önce de e, oynadığımız çok oyun oldu. E, şu anda yine bu on Kasım'da konservatuvar öyle bir gösteri hazırlayacak. Bu kez genç arkadaşlardan bir tanesi Atatürk'ü e, canlandıracak. Tabii her şey makyaj. Yani siz biraz benziyorsanız makyajda Atatürk olabilirsiniz ama onun gibi oynamak gerçekten zor bir iş. E, bu e, gösterimiz serüveni e, oldukça e, önemli. E, bu gösteriyi e, Amerika'da sergiledik. Hem New York'ta hem e, Texas'ta e, iki gösteri yaptık. İki önemli gösteri e, yurt dışında. Ama yurt içinde e, özellikle Ege'de e, çok gösteriler yaptık. Çevre illerde Manisa, Aydın, e, İzmir'de zaten çok fazla yaptık. E, ondan sonra Denizli'de e, ama e, il, ülke içinde e, Hatay, Adana, e, bu illerde Bursa, pek çok ili de dolaştık. Hemen hemen her yirmi dokuz Ekim ve on Kasım törenlerinde bu gösteri aranır oldu. E, ve gösteri oturdu. E, gayet de başarılı gösteriler yaptık. Yani e, çok e, uzun gösteriler yaptık sayılabilir. Çok sayıda gösteri yaptık sayılabilir.
Atatürk'ü canlandırmış olmanın zorluğundan söz ettiniz. Nasıl bir hazırlık süreci vardı ve Atatürk'ü canlandırıyor olmak nasıl bir his?
Şimdi Atatürk sözcüğü geçince insan ister istemez bir irkiliyor. Onu canlandırmak kolay bir iş değil. Ama bir oyun sonuçta, makyaj da biraz daha etkili oluyor. Kendinizi sahnede Atatürk yerine koyabilmeniz için önce Atatürk'ü çok iyi anlamak lazım. Özellikle onun duruşlarını, davranış kalıplarını fotoğraflardan yorumlayarak kendinizde onu içselleştirmeye çalışıyorsunuz. Ee, özellikle e, sahnede ışık da olunca, seyirci de olunca farklı bir atmosfer ister istemez çok daha farklı duygular yaratıyor e, sizin üzerinizde. E, çok değişik anılarım da oldu e, ama Atatürk'ü oynamaktan e, çok mutluyum. E, çok da benim için e, özel bir şey oldu. Hayatımda e, önemli bir yer işgal etti. E, halen e, daha e, bu gösterilerin e, bazı kısımlarını Atatürk rolüyle canlandırmamı istiyorlar ama Atatürk öldüğünde elli yedi yaşındaydı. E, ben şimdi yetmiş bir yaşındayım e, bugün için. E, biraz e, artık geç diye diye bıraktım, epeyce oldu e, bırakalı. Ama e, genç arkadaşlar da çok başarılı bir şekilde bizim bu gösterimizden sonra aynı E, kurguda devam ediyor ve e, geniş kitlelere Atatürk'ü o an e, kurguda olsa e, yaşatmaya çalışıyorlar. Bu e, hislerini, e, e, duygularını e, hitap ediyor bu gösteri. E, çok güzel gösteriler yaptık, etkili gösteriler yaptık. İlk gösteriler benim için çok daha etkileyiciydi. E, şimdi saatlerce e, bir makyaj hazırlığı vardı. İlk makyajımızı e, tiyatrodan, e, tiyatronun makyaj hocası Ahmet Bey yapmıştı. Vakti müsait değildi. Biz tiyatroya gittik, e, İzmir e, Devlet Tiyatrosu'na. E, makyajımızı bozmadık. Geldik ki okulda işte hocalara gösterelim diye. E, çok önemli bir anı benim için. Yolda benzin istasyonunda durduk. İnsanlar şaşkın şaşkın bakıyor. Ne oldu bu Atatürk nereden çıktı diye. Çok enteresan anlar, e, önemli anlar yaşadık.
Atatürk ve Zeybek ilişkisinden de bahsedebilir misiniz?
Atatürk-Zeybeklik ilişkisi e, önemli bir ilişki. Atatürk e, biliyorsunuz e, Cumhuriyet kurulduktan sonra yurt gezilerine çıktı. Daha doğrusu Atatürk'ün halk oyunlarına bakışı çok farklı. E, Cumhuriyet gezilerinde bu e, gezilerde her gittiği ilde halk oyunları tarafından karşılandı. Karşılama onlarla yapıldı. Bunları dikkatle izledi Atatürk. Bazılarına da katıldı. Ama e, zeybeklik olgusu e, daha başka. E, biliyorsunuz Selim Sırrı Tarcan e, Osmanlı'nın son döneminde e, ve Cumhuriyet döneminde önemli bir e, e, kişi. Özellikle Zeybek danslarının e, sosyal dans olarak alanımıza kazandırılması konusunda e, Selim Sırrı Tarcan bin dokuz yüz on altı yılında Zeybeklerle ilgili çalışmalara başladı. Orduya gelen değişik illerden, Aydın, İzmir gibi gelen illerden, askerlerden bu zeybek danslarını öğrendi. Çok farklı bir şekilde baktı o danslara. Daha iki bin on yedide ilk defa İstanbul'da Öğretmen Okulu'nda onlardan derlediği oyunları aktardı öğrencilerine. Ama bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyet kurulduktan sonra İzmir'de bu Zeybek oyununu Cumhuriyet Kız Meslek Lisesi'nde ya da Kız Öğretmen Okulu, tam olarak hatırlamıyorum. Bu Zeybek oyununu yirmi dörtte, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yirmi dörtte kadınlara seçme seçilme hakkı tanındı. Yani kadınlara bir hak tanındı. Dolayısıyla erkeklerle eşit pozisyona geldiler ki Atatürk sağladı bunu. Ee, ve Selim Sırrı Tarcan da bundan yola çıkarak o e, öğrendiği zeybek danslarını bayanlarla oynamaya başladı. Kızıyla başladı e, önce. E, İzmir e, Cumhuriyet Kız Lisesi'nde Atatürk e, izledi bunları, e, bunun yaptığı dansı ve e, bu dansı çok beğendi. Selim Sırrı Tarcan'ın yanına çağırdı ve şöyle söyledi: e, hanımlar, beyler, Selim Sırrı Tarcan bu e, zeybek dansını e, muhteşem sergiledi, sanatsal bir katkıyla sergiledi. E, ve e, bundan böyle bu zeybek dansının e, her türlü sosyal alanda kadınla birlikte oynanmasını e, önerdi, oynanmalıdır diye e, yaklaştı ve Atatürk'ün kendisi de e, çok güzel zeybek oynandığını biliyoruz. E, özellikle e, başlattığı Balkanlılar Festivali e, iki yıl devam etti. Bu Balkanlılar Festivali'nde Atatürk zeybek oynadı e, İstanbul'da, adada. E, yani e, zeybek danslarıyla ilgili e, çok önemli katkıları var.
Sayın Hocam, son olarak bu özel günde Türk gençliğine, Atatürk gençliğine nasıl bir mesaj verirdiniz?
Atatürk e, bir dahi, e, bir iyi bir ekonomist, iyi bir devlet adamı. Aradığınız tüm vasıflar var ama en önemli yanı çağdaş ve yenilikçi. Akıl ve mantık üzerine her şeyi kuruyor. E, Atatürk e, hepimize örnek. E, Türkiye'nin geleceği Atatürk düşüncelerinde aramak lazım. Ben Türk gençliğine Atatürk'ün yolundan ama Atatürk'ün düşüncelerini güncelleyerek kullanmalarını öneriyorum. Atatürk e, bizim her şeyimiz, e, varoluşumuz. E, ben iyi ki Atatürk rolünü canlandırmışım.
Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle huzurla kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.